Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Ben size bugün arkadaşlar daha erken ya da hayır arkadaşlar üç gün arkadaşlar üç gün önce büyük ihtimal arkadaşlar üç gün önce sizin istediğiniz bir komboyu çektim arkadaşlar. Ya da hayır arkadaşlar bugün. Tamam arkadaşlar, ben bu videoyu bugün atacağım arkadaşlar. Çünkü şu an stokta üç tane video da vardı arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, ben bu videoyu bugün atacağım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben size bugün arkadaşlar erken bir şey sormuştum arkadaşlar. İstenen komboyu ben video olarak çekip atacağım arkadaşlar demiştim. Çünkü hiçbir video fikri kalmadı arkadaşlar aklımda. Şu yeni bir artık arkadaşlar gelsin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben size sordum arkadaşlar. Aslında arkadaşlar bu ilk yorum değil ama arkadaşlar ilk atan yorum arkadaşlar yani yapılamazdı arkadaşlar. Çünkü Wall layer'ını istediler. Hayır. E, Lucifer arkadaşlar bunu bunun layer'ını istediler arkadaşlar ve şey istediler arkadaşlar. Wall chip istediler. Ee, sorun şurada arkadaşlar, e, bunu arkadaşlar istediklerinde şasi takamıyor arkadaşlar ve bunu sanırım bilmiyordu arkadaşımız. O yüzden onu yapamadık. Ve evet arkadaşlar, ikinci arkadaşlar yorum olarak da arkadaşlar bu bunu verdiler arkadaşlar. Destroy Y W ikinin arkadaşlar e, şey diski, e, One Defense, e, Lucifer diyenler arkadaşlar çipi ve sok arkadaşlar Mirage Fafnir'in renginin ters çevrilmiş halinde arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar Belial PROTOTYPE demişler arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, şu an takalım arkadaşlar. Şu, gördüğünüz gibi arkadaşlar şunu ters çeviriyoruz. Sonra bunu takıyoruz arkadaşlar. Doğrusu arkadaşlar doğru diyor bu, bu arada şey. Lucifer diyenlik arkadaşlar benziyor ama Mirage Fafnir arkadaşlar çok benzemiyor doğrusu, ne yalan söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi şunu koyalım arkadaşlar. Evet. Bu tam arkadaşlar yapışmıyor ama yeterince yapışıyor yani. Tam yapışmasına gerek yok. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kombosu bu arkadaşlar. Benzemiş mi arkadaşlar, yorumlara yazın. Ee, doğrusu arkadaşlar yani çip dışında arkadaşlar Destroy Destroy arkadaşlar şey um, Belial'da arkadaşlar rubber'dan yapılı arkadaşlar bunun etrafı. Şu Wyvern W ikininki arkadaşlar biraz benziyor doğrusu arkadaşlar, evet. Sanırım arkadaşlar bunu sadece diyebilirim. Hemen bununla birkaç tane kapışma yapalım. Evet arkadaşlar, ilk ilk kapışma arkadaşlar çok fazla zorlamayalım dedim arkadaşlar. Belial Prototype'ın arkadaşlar Kör Satan'a karşı arkadaşlar kapıştıracağız. Evet arkadaşlar, bakalım en kötü arkadaşlar Sparking Bey'e karşı nasıl yapacak arkadaşlar. üç, iki, bir haydi fırla. üç, iki, bir haydi fırla. Arkadaşlar bilmiyorum neden arkadaşlar Destroy Dash yerine arkadaşlar Destroy istediler. Yani arkadaşlar doğrusu Destroy Dash istemek daha mantıklı oldu arkadaşlar. Çünkü Destroy Dash daha agresif arkadaşlar normal Destroy'dan. Niye mi arkadaşlar ben de bilmiyorum arkadaşlar. Sanırım ki çünkü, sanırım çünkü arkadaşlar zamanla bozuluyor arkadaşlar Destroy. Ve evet arkadaşlar, hayır arkadaşlar Kör Satan'a karşı kaybedemez. Biliyorsunuz arkadaşlar, tamam tamam bu kapışma bitsin arkadaşlar. Ben bu komboya bir gelişme yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü yani arkadaşlar niye normal Destroy istesin ki arkadaşlar insan Destroy Dash varken. Evet arkadaşlar, Destroy Dash'ı takıp arkadaşlar bakalım nasıl yapacak arkadaşlar. Bu maçı saymıyoruz arkadaşlar. üç, iki, bir hadi fırla. üç, iki, bir hadi fırla.
Evet arkadaşlar, ikisi de sağda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Destroy Dash'le hala arkadaşlar saldırgan değil arkadaşlar. Bu nasıl bir combo arkadaşlar ya? Siz nasıl combo veriyorsunuz arkadaşlar? Çok az kalmıştı ama Kör Satan kazandı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu da Kör Satan arkadaşlar karşı kaybetti anlamına geliyor arkadaşlar. Ama hala bir şansı var arkadaşlar bence. Çünkü şimdi arkadaşlar yani King Helios'a karşı e, kapışacak arkadaşlar. King Helios büyük ihtimalle yener diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü kolay bir şey olacak gibi. üç, iki, bir hadi fırla. üç, iki, bir hadi fırla. Evet arkadaşlar, Rubber'ı bile var arkadaşlar bu kombonun. O yüzden Rubber'la speed yapabilir arkadaşlar King Helios'a karşı. Bakalım arkadaşlar. Güçlü saldırılar arkadaşlar. Güzel güzel arkadaşlar. Şu an Double'la biraz spin yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar duyabiliyorsunuz şey Rubber'ın çarptığını arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey, hiç arkadaşlar ses çıkmıyor neredeyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi King Helios yenebildi arkadaşlar. En azından King Helios'u yenebildi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onu da yendiğine göre arkadaşlar şimdi biraz daha zor dedim arkadaşlar. Ee, World arkadaşlar, World Fafnir. Çok arkadaşlar güzel bir isim sanırım arkadaşlar. Bu World Fafnir'e bakalım karşı ne yapabilecek. Evet bakalım. üç, iki, bir haydi fırla. üç, iki, bir haydi fırla. Arkadaşlar World Fafnir çok agresif şu an. Gördüğünüz gibi arkadaşlar World, World, Fafnir, <laughs> World Fafnir bayağı agresif arkadaşlar saldırdı orada. Bakalım arkadaşlar Belly, e, Belial PROTOTYPE mi arkadaşlar ya da şey mi arkadaşlar, World Fafnir mi kazanacak? Sanırım arkadaşlar bu biraz belli bir kapışma gibi görünüyor arkadaşlar. Ve evet. Bunu da arkadaşlar kazanan o Belial oldu arkadaşlar. Tamam, ilginç arkadaşlar. World Fafnir kadar da değilmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en zor rakibe geçelim arkadaşlar. Direkt arkadaşlar Rage Longinus arkadaşlar, yani hiç hiç uğraşmaya gerek yok arkadaşlar dedim ve direkt arkadaşlar üç, iki, bir haydi fırla. Evet arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, Rage Longinus arkadaşlar Belial'e parçalarken de arkadaşlar. Bu biraz arkadaşlar animeye, animeden farklı arkadaşlar, çünkü animede arkadaşlar bildiğiniz gibi e, Belial arkadaşlar parçalıyor Rage Longinus'ı ama arkadaşlar burada tam tersi oldu arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Belial'de arkadaşlar bir Destroy Dash var arkadaşlar, yani en iyi en iyi performansçıdan biri var arkadaşlar ve parçalarken de arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bir son kapışmalardan bir tane daha yapalım arkadaşlar. Bence arkadaşlar bunun için Sparking Valley biraz fazla zor arkadaşlar. Bence bu combo e, Limit Break <laughs> Beyblade'ine karşı yapılması gerekiyordu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar direkt biz e, World The End'e karşı kapış e, The End Spriggan arkadaşlar. Spriggan The End arkadaşlar, biraz havalı bir isim, ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar The End Spriggan'a karşı ne yapacak? Hadi fırla. üç, iki, bir hadi fırla. Arkadaşlar ben direkt üstüne attım arkadaşlar, biliyorum ama vay canına arkadaşlar. Bizim e, Belial PROTOTYPE arkadaşlar tamamen mahvetti arkadaşlar Lucifer. E, hayır arkadaşlar, Lucifer değil arkadaşlar. E, Spriggan The End'de arkadaşlar. Parçalarken de arkadaşlar gördüğünüz gibi orada az önce. Evet arkadaşlar, video sonuna gelelim arkadaşlar. Yani arkadaşlar bugünlük eh, bu, bu video olacak arkadaşlar sanırım. E, evet arkadaşlar. Arkadaşlar aslında bu kapışmayı yine yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
üç, iki, bir hadi fırla. üç, iki, bir hadi fırla. Evet arkadaşlar, bu kapışmayı son bir kez yapacağız arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar gördüğüm videoyu arkadaşlar birazcık daha devam ettirebilirmişim arkadaşlar saniyeler olarak arkadaşlar. kırk saniyemiz var arkadaşlar telefon kendinden kapanmadan önce arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle yine kazandı arkadaşlar. Belki arkadaşlar bu combo kadar da kötü değilmiş. Arkadaşlar parçalama sistemi arkadaşlar bin kat daha kötü oluyor arkadaşlar şeyin. E, The End'in arkadaşlar bu, e, başka bir çip arkadaşlar taktığımızda. Genelde arkadaşlar bu kadar rahat değil arkadaşlar bunun parçalama sistemi. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim prototip arkadaşlar böyle bir şeydi. Yani bizim değil de arkadaşlar sizinden biri. Bunu seçmişsiniz arkadaşlar. Evet. Güzel bir combo mu? Evet arkadaşlar, Rage Longinus e, parçalandı ama Lucifer The End'i parçaladı arkadaşlar ve